Seyahate çıkarken, belirli bir sınırın üzerindeki nakit parayı beyan etmemek ciddi sonuçlar doğurabilir. Özellikle Avrupa Birliği ve Türkiye gibi A B dışındaki ülkelere yapılan seyahatlerde on bin euro veya daha fazla değerde nakit veya diğer değerli varlıklar taşıyorsanız, bunu gümrüğe beyan etmeniz gerekmektedir. Bu sınırın altındaki miktarlar için herhangi bir beyan zorunluluğu bulunmamaktadır. Gümrük kurallarına göre, on bin euroyu aşan nakit parayı beyan etmemeniz durumunda, taşıdığınız paraya ve değerli eşyalara el konulabilir ve para cezasına çarptırılabilirsiniz. Bazı durumlarda hapis cezası ile de karşılaşmanız mümkündür. Nakit varlıklar arasında banknotlar, madeni paralar, hisse senetleri, tahviller, en az yüzde doksan altın içeren madeni paralar ve en az yüzde doksan dokuz virgül beş altın içeren işlenmemiş altın, külçe veya barlar yer almaktadır. Bu varlıkları taşıyan herkesin beyan sürecine dikkat etmesi önemlidir. Beyanlar, A B'ye giriş veya çıkış yaparken çevrimiçi beyan formu doldurarak veya gümrüklerde alacağınız formlarla yapılabilir. Örneğin, İstanbul'dan Amsterdam'a uçuyorsanız beyanınızı Amsterdam'da yapabilirsiniz. Eğer bu uçuşu Frankfurt aktarmalı yapıyorsanız, beyanınızı Frankfurt'ta yapmalısınız. Karayoluyla seyahat ediyorsanız, A B'ye giriş yaptığınız noktada, örneğin Yunanistan veya Bulgaristan, beyan vermeniz gerekmektedir. Daha sonra A B'den çıkıp tekrar giriş yaptığınızda, örneğin Sırbistan'dan Slovenya'ya geçerken, bir kere daha beyan vermelisiniz. A B içinde seyahat ederken gümrük memurları talep etmedikçe beyan yapmanıza gerek yoktur. Ancak, bazı A B ülkelerinde farklı kurallar geçerli olabileceğinden, seyahat etmeden önce ilgili ülkenin gümrük kurallarını kontrol etmekte fayda vardır. Yanınızda bulunan parayı beyan etmek, paranın size ait olup olmamasından bağımsız olarak, taşıyan kişinin sorumluluğundadır. Örneğin, Tokyo'dan Amsterdam'a dokuz bin euro ve sekiz bin dolar ile uçuyorsanız, toplam değeri on bin euroyu aştığı için beyan etmek zorundasınız. Aynı şekilde, eşinizle birlikte Amsterdam'dan İstanbul'a uçuyorsanız ve üzerinizde toplamda on beş bin euro para varsa, bu parayı beyan etmeniz gerekmektedir. Beyan yapmadığınız, eksik beyanda bulunduğunuz veya yanlış beyan yaptığınız durumlarda, en az bin euro para cezası alabilirsiniz. Daha ciddi durumlarda ise hapis cezası ile karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle, seyahate çıkarken yanınızda taşıdığınız nakit parayı doğru ve eksiksiz bir şekilde beyan etmeyi unutmayın.